Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Fransa'da araştırma şirketi tarafından yapılan ankete göre, bugün seçim olsa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron koltuğunu Le Pen'e kaptırıyor. Europe Elect araştırma şirketi tarafından Fransa'da yapılan, bugün Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa kime oy verirdiniz anketinin sonuçları yayınlandı. Anket sonuçlarına göre, Fransa'da aşırı sağcı Ulusal Birlik Partisi'nin lideri Marine Le Pen, %29 ile Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u geçerek zirvede yer aldı. Macron ise %27 oy ile listede ikinci sırada yer aldı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.